Ben Yusuf Çelik, elli altı yaşındayım. Kamudan emekliyim. otuz yıl görev yaptım. Sonrasında çiftçiliğe başladım. Aslında e, emeklilik sonrasında da bu vatana, bu toprağa sahip çıkmak gerekir diye düşündüm. Dolayısıyla üretmeyi ve çiftçiliği tercih ettim. Burada çiftçilik yapmak gerçekten zor. Çünkü girdiler çok pahalı. Gübresi var, e, tohumu var, ilaçları var, bunun vergileri var. Zar zor üretiyorsun, bu defa da pazarlama problemi çıkıyor. Maalesef aracılar bizden daha fazlasını alıyorlar. Bu da hem halk için çok pahalıya ürün yemek anlamına geliyor, hem de üreticiye gerçekten maliyetlerini karşılamaz duruma geliyor. Bunun değişmesi aslında çok zor değil. Planlama gerekir. Planlamayı yapacak olan da benim inandığım ve güvendiğim TAM Parti'dir. Bizim buradaki beklentimiz çok fazla kazanç değil zaten. Topraklara sahip çıkmaktır. Dolayısıyla toprağa sahip çıkmak için de TAM Parti'nin logosundaki zeytin ağacı tam da bizi ifade ediyor.